Kirazlık'ta sahil kenarında ihbar sonucu bir cesede ulaşılıyor deniz kenarında. Ve bu cesedin babam olduğu tespit ediliyor. Adli tıpa sevk edilip hani bizden de teşhis etmemiz isteniyor. Cesedi bulduklarında üzerinde telefon ve cüzdan bulunmamış. Bütün kıyafetler, ayakkabısı da dahil üstünde ama telefon ve cüzdan üzerinde değil. Telefon zaten başka bir şahısta olduğu belli. Çünkü vefatından önce telefonla konuştuk. Yani öncelikle en büyük şüphe telefonun başkasının cevaplaması ve babamın ölüm sebebinin boğulma olmasından dolayı yani telefon üzerinde olsaydı öldüğü zaman telefonun suya, onunla beraber suya düşmüş olması gerekirdi. Ama belli ki vefatından önce telefonu el konulmuş. Cüzdanın üzerinde olmadığı için yani birinin telefonunu ve cüzdanına el koyduğunu düşünüyorum ben. Arada orada bir kasıt var. Yani babamın ölüm sebebi intihar mı, kaza sonucu mu denize düştü, yoksa bir ortada cinayet mi var? Bu 6 ay geçmesine rağmen hala bulunamadı. Bununla ilgili hiçbir delil şu an bize sunulmadı. Bununla ilgili bir telefonu, cüzdanı da bulunamadı hala. Bunlar hala kayıpta şu anda.
AG bulundu mu?
Hayır, AG adlı şahıs da bulunmadı. Zaten baş şüphelimiz o bizim kendi gözümüzde. Çünkü telefon kendisinde, çünkü telefon da bulunamadı, kendisi de bulunamadı. Ve telefonu babamın bataryası zayıf bir telefon olmasına rağmen 5-6 saatte bataryası bitmesi gerekirken kayboldu. 32 saat boyunca telefonu çalıyordu. Biz arayabiliyorduk telefonunu. Bu telefonun şarj edildiğini de gösteriyor bizlere. Bu da bir ayrı bir şüphe. Pazartesi veya salı günü bu telefon şarj edilmişti. Salı günü öğleden sonra telefonu kapandıydı artık. Ondan sonra zaten ulaşamadık. Bunun haricinde otopside babamın midesine alkol tespit edildi.
Evet.
Babam normalde alkol içen bir insan değil. Zaten Ramazan ayından bahsediyoruz. Ayrıca dediğim gibi babamın kaybından önceki gece zaten annemle beraberdi. Gündüzleri çalışıyordu. Yani o süreçte içmiş olması çok zayıf. Doğu Park'a geçerken kamera görüntülerinden görüyoruz. Yanında da herhangi bir şekilde alkol taşımadığını görebiliyoruz. Yani burada alkolü Doğu Park'ta aldığını düşünüyoruz ve orada bunu satış yapılan bir mekan da yok. Muhtemelen biri getirdi ona. Yani burada daha fazla şüphe var yani işin içinde. Babamın soruşturması 6 ay sürdü ve bu 6 ay boyunca aslında bizim sunduğumuz, polise verdiğimiz delillerin dışında ekstra bir delil elde edemedik. Sadece babamın Doğu Park'a girdiği yerden geri çıkışının olmadığını biliyoruz. Güvenlik kamerasından yansıyan bir çıkışı olmadığını biliyoruz. Bu süreçte Doğu Park'ta ne olduğunu öğrenmek istiyoruz. Ölüm sebebini özellikle öğrenmek istiyoruz. Yani hiçbir şekilde bir delil yok. Eğer bir cinayet şüphesi varsa bunun araştırılmasını istiyoruz. Eğer bir vesile olduysa Yani bir baskı kurduysa, yani onun sahile gidip sarhoş olmasına bir vesile olduysa onun da tespit edilmesini istiyoruz.
Ameliyat geçirdim ben. 5 gün kaldım hastanede. 4 gün kız kardeşim kaldı. Son gece de eşim kaldı yanımda. Pazartesi günü sabah taburcu oldum, eve geldim. 10.30'da işe gidiyorum diye gitti. Ama işe gitmemiş.
Nereye gitmiş?
Doğu Park'a geçmiş. Akşam oldu. Akşam 9'da niye gelmedi diye aradım ben onu.
Tamam.
Arayınca telefona cevap veren olmadı. Tekrar aradım, yine cevap veren olmadı. Arayınca AG diye biri cevap verdi telefonuma. Yanlış yani, başka yabancı bir kişi. O cevap verince telefon benim dedi bana. Ben de şaşırdım, eşimin telefonu nasıl senin olur dedim. Sonra işte kapattım telefonu. Çok uzun zaman geçti. 6 ayda yani çözülemedi. Cüzdanı bulunmadı, telefonu bulunmadı. Yani bulunmasını istiyorum.